Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerika Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'un yaptığı bir konuşma, televizyon programında söylediği sözler. Vitkof direkt dedi ki, e, biz İsrail'in ihanetine uğradık. Çok önemli bir cümle bu. Fark ettiyseniz Amerika Birleşik Devletleri gittikçe Siyonizmin kontrolünden, işgalinden kurtulmaya doğru adımlar atıyor. Ve bu adımlarda umarım ve dilerim Trump'a girişecekleri suikastlerde başarılı olamazlar İnşallah. Witkoff'dan önce arkadaşlar gerçeklerin ortaya çıkma gibi bir huyu var. Gerçekleri asla örtemezsiniz. Hani bir Türk atasözü var. Güneş balçık, balçıkla sıvanmaz diye. Bu Amerikalıların yaptığı açıklamalara göre bu ateşkesten aylar önce Gazze'de Hamas'la anlaşmışlar. Hamas teklifi götürüyor. Şey, Amerikalılar teklifi götürüyor. Amerikalıların önerdiği ateşkes teklifini Netanyahu kabul etmiyor. Önce evet diyor, sonra hayır diyor. Biraz daha sivil öldürmem lazım diyor. Aynen böyle. Bunu Amerikalı yetkililer açıkladı dün. Rahatsızdım, o videoyu yapamadım ama e, Türkiye'de başka e, konu uzman arkadaşlar, yani dış haberler yapanlar yaptılar. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Vitkof e, geçen ay barış görüşmeleri devam ederken e, katil İsrail'in Katar'a düzenlediği hava saldırısının da bir ihanet olduğunu söylüyor. Bunlar da söyledi. Amerikalıların çok ünlü, yıllardır devam eden altmış dakika diye bir program var. E, programın şu anki sunucusu e, Lesley Stahl. E, Lesley Stahl e, hem programına konuk oluyor ve sorularını cevaplıyor. E, Stahl da böyle şeydir. Hard sorular sorular arkadaşlar. Diyor, e, işgalci İsrail'in Katar'ın başkenti Doha'da bulunan Hamas müzakere heyetine yönelik saldırısı hakkında Vitkof, İhane uğra, ihanete uğradığımızı hissettik bu saldırıyla beraber diyor. Şey, meslektaşımız Leslie şeyi soruyor, Leslie şeyi soruyor. Diyor ki Trump'ın tepkisi neydi diyor. O da diyor ki Trump müzakerelere katıl, e, katılan isimlerden olan Trump'ın damadı Jared Kushner de diyor ki sanırım İsraillerin yaptıkları konusunda biraz kontrolden çıktıklarını hissetti ve onları uzun vadeli çıkarlarına uygun olmadığını düşündüğü şeyleri yapmaktan alıkoymak için çok sert olma zamanı geldiğini düşündü. Jared Kushner e, Trump'ın Siyonist damadı, Yahudi damadı ve Siyonist biliyorsunuz. Kushner Trump'ın sözünü yumuşatıyor. Ben çok açık ve net söyleyeyim. Beyaz Saray'dan yirmi yirmi yedi yıllık rahat, yirmi beş yıllık, çeyrek yüzyıllık dostum olarak şu anda Beyaz Saray'da muhabirlik yapıyor. Trump direkt sinkaflı konuşuyor. Direkt ve bütün İsrail'le. Bütün İsraillere, Yahudilere. Direkt ana avrat gidiyor. Bunlara diyor çok sert konuşmamız lazım. Tabii adamcağızın eli kolu bağlı. Arkadaşlar eski Türkiye hatırların, Erdoğan hükümete geldiğinde o cumhuriyet mitingleri bilmem ne, Erdoğan'ın önünde Tuğgeneral ayağa kalkmıyordu. Bir tane ahlaksız bir general vardı. Sonra M H P onu milletvekili yaptı. Devletin başbakanı gidiyor. Terbiyesiz, ahlaksız ayağa kalkmıyor. Kimsin lan sen? Ve hemen onu oradan attılar. E-muhtıra yedik. O cumhuriyet mitingleri, Fethullahçı darbeler. Trump, Erdoğan'ın geldiği ilk gündeki gibi. Adam bir şey yapıyor, hemen bir savcı, hemen bir başsavcılık, hemen bir yargı sistemi. Adama adım attırmıyor. Bakın çok net söylüyorum. Benim arkadaşım da yedi sekiz yıldır. Trump'ın birinci döneminde de bu dönemde de orada hep muhabir, Demokratlar döneminde de muhabirdi. Trump ana avrat küfretti. Bağırarak küfür ediyor bir de. Bağırarak. Şimdi e, bu şeyde Katar'a yönelik saldırıda diyor ki bizi acayip boşa düşürdü. Acayip boşa düşürdü. Elimiz kolumuz bağlandı. Yani Vitkof diyor ki biz artık Türkiye'ye, Katar'a bu ateşkes için dayatan ülkelere diyecek bir şeyimiz kalmadı. Biz ne yapacağız diyor. Ve üstelik kendi ordusunun da kendilerine ihanet ettiğini dolaylı olarak şöyle diyor ki Doha'nın güneybatısındaki çöl bölgesinde yaklaşık yirmi dört hektarlık alana kurulu Orta Doğu'nun Orta Doğu'daki operasyonların beyin merkezi bizim Katar'daki, Doha'daki üs diyor. Ve üs de görmedi diyor nedense. El Udeyd üssü arkadaşlar, onunla oraya gitmiştim. İçeri giremedik tabii. Şimdi El Udeyd'de Katar Emirliği Hava Kuvvetleri'nin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri ve İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri gibi birçok yabancı e, hava kuvvetleri de orada bulunuyor. Müttefik üsler. Bu üs direkt Amerika Merkez Kuvvetleri'ne bölgesinin karargahına ev sahipliği yapıyor. Bu yüzden Washington tarafından ona Orta Doğu Operasyonları Merkezi deniyor. Ve diyor ki burası da görmedi. Ama Türk istihbaratı gördü. Demek ki görülmüş. İçeride de orduda da çok büyük ihanet var.
Arkadaşlar o üs var ya, ya gerçekten Pentagon ayarında bir üs. Ya o Kuzeydoğu Afrika'dan ta Güney Asya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada hava operasyonları yöneten bir üs. Irak, Yemen, Suriye, Uzak Asya her tarafa gidiyor. Irak, Yemen, Suriye, İran buralara e, yönelik bütün hava operasyonları da bu üs başat rol oynar. Uzun menzilli bombardıman uçaklarına e, yakıt ikmali yapıyor. Nakliye uçaklarıyla insansız hava araçları bulunuyor burada. Biliyorsunuz e, Katar'a saldırdıkları gün İngiliz'in e, şey yakıt ikmal uçakları kalkıp İsrail F otuz beşlerine havada yakıt verdiler. Onu biliyorsunuz. Durum bu. E, ve Vitkof diyor ki burayı nasıl, bizim bu üssü nasıl görmedi? Ve üstte de arkadaşlar <laughs> birçok Avrupa ülkesinden daha güçlü bir Amerikan ordusu var. Sürekli on bin var ama bu e, sürekli sabit on bindir. Zaman zaman yirmi binli rakamlara çıkıyor. on sekiz yirmi binli rakamlara çıkıyor. Ama en düşük on bin e, asker var. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. E, diğer video kana-, e, videolarımda izlemenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.